iki bin yedi, biraz sonra ayrıntılara girdiğimizde göreceğiz, aslında Türkiye'de çok çok temel bir kırılma ya tekabül ediyor. Hemen şöyle bir başlarsak, işte Hrant Dink'in öldürülmesiyle başlıyor Ocak. Ee, Nisan ayında e, işte Nokta Dergisi'nin darbe günlüklerini yayınlaması ve kapatılması. Hemen sonrasında zirve katliamı, hemen sonrasında e, Büyükanıt'ın e, sözde değil özde e, laik Cumhurbaşkanı istemesi, yirmi yedi Nisan muhtırası, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden birinin Cumhurbaşkanlığını engellemek için başlatılan kampanya, üç yüz altmış yedi, yani şapkadan çıkarılan üç yüz altmış yedi e, numarası. Bütün bunlara baktığımızda ve nihayet seçim, e, iki bin yedinin ne kadar önemli bir yıl olduğunu anlayabiliyoruz. iki bin yedide Ergenekon e, soruşturması başlıyor. Türkiye'nin demokrasisinin nihayet hep darbe yiyen demokrasinin, hep darbe yiyen toplumunun, e, seçilmişlerinin, e, hükümetlerinin ilk defa olarak bu gidişe dur dediği ve bir anlamda demokrasinin rövanşının alınmaya başladığı yıl olarak görebiliriz iki bin yediyi. O da peki dedi, tamam e, ben kabul ediyorum bu koşulları dedi ve başladık. Yani Allah için e, hiç bütün tuttu sözünü ve e, işte darbe günlükleri gibi bir çok çok ciddi bir haber dahi e, onun bilgisine sunulmadan e, yayınlandı. Bu çok ilginç bir e, şeydi. E, bize gelen metin çok hacimli, üç bin sayfa civarında. E, ben bunu görünce bunu normal olarak yapıldığı gibi bir muhabire teslim edemeyeceğimi düşündüm. Yani bu, bu çok hacimli bir şeydi, ayrıntılı bir şeydi, bir politik bakış gerektiriyordu. Ee, ve bunu bunun muhabirliğini benim yapmam gerektiğini düşündüm. Çünkü ondan sonra başlayacak olan hiç kuşkusuzdu benim için. Dava süreci başlayacağı bununla ilgili olarak. O davada da davayı da benim götürmemin doğru olacağını düşündüm. Bu metinleri alarak üç hafta kadar eve kapandım, derginin işimi kestim ve tamamını okudum. iki bin üç ve iki bin dört yılında dört kuvvet komutanının ee, başta Şener Eruygur olmak üzere, şu anda Ergenekon e, bir Tutuklusu, Jandarma Genel Komutanı Şener Eruygur, e, bu günlüklerin günlükleri yazan Deniz Kuvvetleri Komutanı Özden Örnek, Hava Kuvvetleri Komutanı İbrahim Fırtına e, ve Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Yalman'ın birlikte e, planladıkları, uygulamaya koymaya çalıştıkları e, bir darbe planı. E, şey boyunca giden, iki bin üç iki bin dört notları boyunca giden şey, e, notlar. Dolayısıyla da tabii ki yapılacak şey şu, her şeyi bir kenara bırakmak ve sadece bu darbe sürecini gün gün nasıl not edildiğini e, seçmek şeyden ve yayınlamak. Kamusal önemi olan bu, bu, bu büyük metin içinde kamusal önemi olan, çok çok büyük önemi olan başka bir sürü bilgi vardı. Bunları buraya koyamadık. Onların orada durması her zaman kafamda bir şey yarattı. Bu, bunlar ne olacak peki diye. Ee, ve o o yani ele geçirdiği hazinenin ancak çok küçük bir bölümünü alan definecinin hüznü, hüznü dağıtan tek şey benim için o sırada ben bunu ileride günü gelir e, kitaplaştırırım e, şeyiydi. Kitabın şeyi de, gizemi de biraz gizli kalsın ama azıcık da bir şeyler söylemiş olayım. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde e, bu yayınlanacak. E, burada işte şurada dergideki o darbe bölümünün dışında olan, çok kamusal önemi çok büyük olan e, bir takım ilave bilgiler yer alacak. Burada size çok kabaca ilk defa yazmadım, etmedim, konuşmadım hiçbir yerde. İlk defa burada söylüyorum. Ee, neler neler var bu kitapta? Bu kitap esas olarak, çok özet olarak söylemek zorundayım, ayrıntıya giremem. Ee, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendisine ilişkin yarattığı, bizim de öyle bilmesi, bilmesini istediği algının aslında hakikate tekabül etmediği e, ortaya çıkıyor. Yani e, toplumda ne kadar kir, pas varsa bunların tamamının Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de olduğu gibi bir bilgi. Yani bu kitabın söylediği şey esasen o yayınlandığında aşağı yukarı beş yüz sayfalık falan bir kitaptan söz ediyorum. Ee, e, her zaman söyledim, Özden Örnek bu günlükleri e, iradesi dışında tabii yayınlandı. Ama bu günlükler Türkiye demokrasisinin önünü açmada çok ciddi bir rol oynadı. O nedenle çok tuhaf ve paradoksal bir şekilde Özden Örnek'e teşekkür borçluyuz. Yani e, Bunları iyi ki de tutmuş bu notları ve bu notlar e, sonuçta kamuoyunun bilgisi haline gelebildi ve nihayet toplumda ve siyasetçilerde pabucun pahalı olduğu ortaya çıkabildi. Şimdi bu kitabın ön sözünde bir teşekkür daha olacak ona, Özen Örnek'e. Çünkü bu kitap sayesinde demin söylediğim gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bize hep vermek istediği, toplumun kirinden, pasından münezzeh bambaşka bir kategori olduğu, işte siyasetçilerin sadece ceplerini düşünürken e, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının vatan ve millet aşkından başka bir şey düşünmedikleri. O nedenle de zaten zaman zaman e, şeye el koyup, siyasete el koyup halk adına e, işte bu memleketi perişan eden, ceplerini dolduran, başka da da hiçbir şey yapmayan seçilmiş siyasetçilerin e, benzedikleri, hiç farkının olmadığı e, onlardan. Her alanda, her bakımdan. Çünkü çok bu, bu günlükler çok çok samimi, çok ayrıntılı notlar ve niye tutulduğunu doğrusunu isterseniz bilmiyorum. Ya bu kadar ayrıntılı düzeyde bu notlar niye tutulur? Muhtemelen şöyle düşünüyorum. İleride bunları yayınlamayı belki düşünerek tutulmuş notlar. Çok sonra emekliliğinde. Ama büyük ihtimalle tabii ki çok büyük bir ayıklamaya tutarak, tabi tutarak yayınlanacaktılar bu günlükler. Dolayısıyla da e, bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin imajıyla hakikati arasındaki o uçurum ortaya çıkamayacaktı e, o şekilde yayınlandığında. Fakat bu haliyle yayınlandığında göreceksiniz. Yani hepiniz yani vay canına bu kadar mı gibi bir duyguya kapılacaksınız. Yani en basitinden olağanüstü bir yolsuzluk furyasından söz edebiliriz. Yani en, en basitinden, en ilk akla gelen bir yolsuzluk fırtınası her düzeyde.